Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen 4.215 hasta var. Ağır hasta sayısındaki artış devam ediyor. Virüsün yayılımı bizi zorunlu tedbirleri almaya mecbur bırakıyor. Hastalığın yayılımını durdurmak için birlikte hareket etmeliyiz. Tedbirlere birlikte uyarak mücadeleye güç verin. 18 Kasım 2020. Bugünkü test sayısı 158.811. Hasta sayısı 4215. Vefat sayısı 116. İyileşen hasta sayısı 2592. Toplam test sayısı 16.623.489. Hasta sayısı 425.628. Vefat sayısı 11.820. Ağır hasta sayısı 3742. İyileşen hasta sayısı 361.655. Hastalardaki zatürre oranı %3.8, yatak doluluk oranı %54.7, erişkin yoğun bakım doluluk oranı %70.8, ventilatör doluluk oranı %37.6, ortalama temaslı tespit süresi 11 saat, filyasyon oranı %99.6, günlük test ve vaka oranı ise yükselişte 2.65.